You know, girl.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Fikri. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Clash of Clans'ta ganimet kasmaya çalışacağız arkadaşlar. Dediğim gibi ganimet böyle bulup kasmaya çalışacağız arkadaşlar. İnşallah güzel bir şeyler bulabiliriz. 513.000 altına 543.000 iksirimiz var arkadaşlar. Ben şuradan iki tane duvar basayım en azından yukarıya. Bir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi müziği biraz kısayım. Bir kere açıkçası tamam. Okçu baba arkadaşlar, 102 barbar 98 okçu. Hemen arkadaşlar eşleşme bul diyorum ben. Hemen bulmak istiyorum güzel bir. Biraz sizlerle beraber arayacağım arkadaşlar. Eğer bulamazsam videoyu durduracağım. Bulduğum zaman başlatacağım arkadaşlar. Bakalım şimdilik nasıl yerler bulacağız. Aslında fena yerler çıkmadı ama şimdi buna girebiliriz. Ama içinde mi dışında mı? Dışında. Ama çok asker kaybettirir bize. Bakın aklıma çok iyi geldi arkadaşlar. Bir dakika. Tamam. Öncelikle şuradan arkadaşlar bir hızlı eğitimden bunları eğitime verelim de. Arkadaşlar bir iki defa daha bakalım, bir iki tane daha. Eğer böyle güzel bir ganimet bulamazsak ben videoyu durdurayım arkadaşlar. Devam ederiz. Bir tane daha basıyorum. Bir tane daha basacağım, ondan sonra bulamazsak. Oo, ama girilmez bana. Troll bu. Bu son. Bunu da bulamazsam basacağım arkadaşlar, durduracağım şeyi. Uf. De bu kadar da içeri girilmez. Arkadaşlar ben burada videoyu durduruyorum. Hemen bulunca geri geleceğim. Evet arkadaşlar, güzel bir yer buldum sonunda. Hemen buraya saldırmayı düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle komple arkadan destek okçularımız. Destek, destek atın, destek, destek, destek. Gelin şuraya destekleyelim biraz. Şuraya atalım. Şunu hemen 2-3 tane atalım şuraya. Yardım edin. Şuradan ikileri şuraya yardım ediyorum arkadaşlar. Şurası çünkü birazcık şey kaldı. Şu boşta biraz kaldı. Alan anlamı tamam arkadaşlar, şu an çok güzel gidiyoruz. Şu an acayip iyi gidiyoruz. Bayağı bir geldi ganimet. Şunların 1-2 vuruşluk canları kalmış. Hemen onları da hızlıca alalım arkadaşlar. Al orayı da. Uzaktan şunu alsak. Tamam. Fazla almayacağım. Yeter bu kadar arkadaşlar. İşimizi gördü. 171 <clears throat> En azından askerimizi ve büyümüzü karşılamış olduk arkadaşlar. Bunlar <clears throat> az ganimetler. Birazcık fazla ganimetler olsun istiyorum arkadaşlar. Ben buralarda sık sık videoyu durdurabilirim. O yüzden şimdiden size özür diliyorum arkadaşlar. Çünkü durdurmam gerekiyor videoları. Ve alıyoruz. Buna beklenir mi bu ya? Mükemmel ya. Direkt şöyle saldım arkadaşlar. Saldım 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 saldım. Salın sal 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 sal. Okçular da. Şöyle şöyle. Şöyle biraz arkadaşlar vereceğim. Evet arkadaşlar, tekrardan geldim. Az önce video durmuştu. Bu arada. Ha, burada tamam. Az önce video yanlışlıkla videoyu kapattım arkadaşlar. Tam okçu barbar item derken işte elim orada düğmeye basınca kapandı video. Neyse arkadaşlar, sıkıntı yok. Ben bunu birleştiririm zaten. Göstereyim arkadaşlar son saldırıyı size. 227.000 altına 108.000 X aldım. Onu orada nasıl dur şu tarafa biraz daha yukarı doğru bir çekebiliriz. Nereye koyacağız ki? Koyacak yer de yok ki kardeş bu düğmeyi. Şu düğmeyi şöyle koyalım o zaman. Güzel bir ganimet var. Fazla değil ama. Ama şey içeride. O kısım içeride arkadaşlar. Arkadaşlar bir tane daha başlayalım. Ben yine video duracağım bu sefer. Yine. Oo, mükemmel bir yerde buraya hacı girilmez ki. Arkadaşlar ben videoyu durduruyorum. Tekrardan bulduğumda geri geleceğim. Evet arkadaşlar, geldim. Biraz bir yerler buldum arkadaşlar. Hemen şuradan şöyle şöyle fazla barbar vereceğim, daha fazla. Çoğunlukla barbar vereceğim çünkü yok şey yok. Barbar yiyeceğim. Ha, barbar bitti. Güzel, sen de bittin. Ne de şöyle basalım babalar. Ver, ver. Bastım onu da. Var mı? Tamam yer. Tamam, yine birazcık süpürdük bir yerleri, sömürdük. Tamam, güzel. Yine bir şeyler aldık arkadaşlar. Hiç sıkıntı değil zaten. Kaç bin var? Onu hatırlamıyorum. Tamam, hepsi ölsün, bir şey olmaz. Bitti zaten.
Fazla fena bir şey almamışızdır. Güzel 205 bini. Ben bunun kapağına Efso ganimetler koyacağım da yani <laughs> Efso ganimetler diye kapak koyacağım da hiç şey yok yani. Dur şunu yazayım. Kank videodayım selam söyle diyeyim dur. Arkadaşlar yazalım. Videodayım selam söyle diye. Hemen söyleyelim arkadaşlar şöyle. Bakalım ne diyecek. Klan VS'de bakın arkadaşlar. Ben de 11. sıradayım. 11. ile savaşacağım. Onun da videosu gelecek arkadaşlar. Klan savaşı videosu da gelecek. Onun da videosunu koymayı düşünüyorum arkadaşlar. Güzel olur. 97.000 iksiri 2000 altın arkadaşlar. Şimdiki hedefim hani okçu kulesi basmak 10 milyona. Havan da basabilirim 1 milyon 600'e. Evet arkadaşlar hemen tekrar devam edelim. Bastım ben biraz, yine gelmiş yani. Ama şey az, neden? Okçu az. Bak 179 bine 100 bin az. Az arkadaşlar, bunun için güzel bir şeyler. Kaç videoyu durduracağım. Şunu alayım, yıldız ganimet bonusu var. Onun için durdurup hemen geleceğim geri. Evet arkadaşlar tekrardan geldim. Oraya almıştım. Yıldız ganimet lazımdı bana arkadaşlar. Onun için almam lazımdı. Hani bir yıldız alayım en azından. Hemen arkadaşlar devam edelim. Birazcık diye hatta. Şu anda kesin durduracak bir video olacak arkadaşlar. Çünkü hani ganimet aradığım için hani siz de sıkılmayın diye. Siz de dondu lan. Ah geldi. Tamam. Arkadaşlar ben yine durduruyorum. Hatta dur. Hiç durdurmayayım. Direkt dağılın buraya. Aynen, hiç durdurmaya gerek yok. Şansımıza bak. Haydi. Nerede bırakalım araya. Aralara okçular serpiştirerek. Şuna da peki şu kısmı almak için de okçu bırakıyorum hemen şu kısımlar için. Güzel bu kısımlar da. Hadi.
Tamam. Abi araya gelsene. Araya gel. Arada kısmı al. Öyle öyle. Al. Tamam, güzel güzel güzel. 236 bine 138 bin aldık arkadaşlar. Hiç fena değil. Hiç ama hiç fena değil. Hemen şuradan arkadaşlar hızlı eğitimden bir daha eğitiyorum. Okçu barbar eğitiyoruz hemen arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir dakika son yaptığımız saldırılara bakın. 236 bin, 138 bin, 205 bin, 124 bin, 227 bin, 108 bin. Yani değerli arkadaşlar. Bakın ondan önce benim yaptığım saldırılar var mesela 267 bin 300. Yok, bu benim mi? Ben mi atmışım bunu? Ha, aynen benim saldırılarım onlar. Tamam. Hemen diğer bir saldırımıza geçelim arkadaşlar. 17 bu okçuyla nereye saldırıyoruz ki biz ya? Arkadaşlar ben burada videoyu bir daha durduruyorum. Okçu barbar olsun, geri geleceğim. Evet arkadaşlar, tekrardan geldim. Ben burayı arkadaşlar sömüreceğim. Direkt ben buranın içine gireceğim arkadaşlar. Sırf 200 bin için gireceğim arkadaşlar. Direkt. Şuraya bir tane öfke sallıyorum. Bakın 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 bakın. Bakın içeri girecekler. Hadi girin lan içeri. İçeri girin lan. Girdik arkadaşlar içeriye. Bakın nasıl bitiyoruz. Bakın bakın nasıl yedik yedik. Yedik yedik. Altın iksir hepsini yedik arkadaşlar. Yedik yedik, kalmadı kalmadı. Yedik yedik. Altın iksir yedik, kalmadı bir şey. Kalmadı arkadaşlar, bitirdik. Şuna bakın, 200 bine 204 bin bitti arkadaşlar. Bitti. Nerede kaldı ki? Ha, o da köy binasında. Tamam, sıkıntı yok. Bitirin şunu. Lan bari yüzde alak da. En azından yüzde alalım. Ha, yüzde aldık, tamam, sıkıntı yok. Ölsünler, bir şey olmaz zaten. İstediğimizi yapmıştık. Arkadaşlar 248 bin, 49 bin alabildik. 200 bin almayı düşünüyordum. Geri kalanlar şeydeymiş. Köy binasının içindeymiş. Bakalım şöyle. Köy maliyetleri. Tamam evet. Arkadaşlar şurada bakın. Ejderhayı 3'e vurdum. Diğerlerinin hepsini yükselttim. Diğer seviye çekiyorum. Daha Pekka, öfke, büyüler ve buradakiler daha geliştirme aşamasında. Köyümü şöyle bir tanıtayım ufaktan arkadaşlar. İşte bu ganimet videosu, ben sonra en son hepsini gösteririm. Arkadaşlar yan çarda, yan köyde de video gelecek arkadaşlar, merak etmeyin. Yan köy için de aklımda güzel şeyler var. Hemen bir iki savaş daha atalım, sonra bölümümüzü tamamlayalım arkadaşlar. 30'a 114 okçu ve barbarlığa bakalım ne yapabileceğiz. 30 ve 114 güzel. İş görür.
Sadece okçuyla bile işleriz. Güzel. 356 bin iksir abi, dışarılara koyun da bari güzel. Neler koymuşlar bak. Hadi bakalım. Arkadaşlar yine videoyu durduracağım ben galiba. Bir tane daha bakayım, yoksa videoyu durduracağım. Çektiğim için kasıyor oyun, normalde kalmaz. Durduruyorum videoyu, sonra yine geleceğim. Evet arkadaşlar, geldim sonunda, güzel bir yer. Buldum 2-3 arayış sonucunda. Güzel bir yer vallahi, neden olmasın. Şu araya vuran şaka. Şuraya alan gelmezse güzel olabilir. Tesla ayaklarını bize ama Tesla buldum bak. Yani illa onu bize vermeyeceksin. Allah şunu. Sonra. Tamam, aldık arkadaşlar. Şuradan versek. Abi direkt düzlemden versek. Niye öyle gidiyor ki? Neyse arkadaşlar. Hemen buradan da bitirdik. 138 bin, 166 bin aldık arkadaşlar. İdare eder şimdilik arkadaşlar. Ganimetimize hemen bak. 100 100 1 milyon 199 bine 1 milyon 373 bin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videoyu da burada noktalayacağım arkadaşlar. En son yaptığımız ganimet, bu ganimet kasım videosu yaptık arkadaşlar. Baştan göstereyim size. 294 bine 330 bin. Yok, bu yoktu galiba, emin değilim. 191 bine 227 bin. Bunu saymasak da olur. 171 bine 162 bin, 227 bine 108 bin, 205 bine 104 bin. Onu saymadım, onu şey için almıştım, köy binası için. 236 bine 138 bin, 149 bine 148 bin, 166 bine 138 bin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videoyu burada noktalayacağım. Eğer umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz arkadaşlar beğenme tuşuna basmayı unutmayın, like atmayı, hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.